Bu videomda sizlere sıfırdan Shopier dükkanı oluşturmayı, dükkanın tüm ayarlarını yapmayı ve ürün listelemeyi göstereceğim. Yani bu videoyu baştan sona izlediğinizde Shopier'la alakalı her şeyi öğrenmiş olacaksınız. En başta söylemek istiyorum, bu sponsorlu bir video değildir arkadaşlar. Shopier'ı normalde ben de kullanıyorum ve çok memnunum. Bu yüzden sizlere de bu videomda Shopier'ı nasıl kullanabileceğinizi, ürünlerinizi nasıl satabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak tabii ki Shopier'a kayıt olmamız gerekiyor. Shopier'ın ana sayfasına girdikten sonra hemen sağ üst kısımda ücretsiz üye ol butonunu göreceksiniz. Buraya tıkladığımızda karşımıza çok basit bir kayıt ekranı açılıyor. Buradaki dükkan adı kısmına dükkan linkinizde gözükecek adı yazmalısınız. Örnek veriyorum shopier.com/kerdemshop gibi. Yani orada gözükecek ismi burada belirliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden burayı doğru bir şekilde değerlendirin. Cep telefonu numarası var ve şifre tekrarı var. Bunları hızlıca doldurabilirsiniz. Burada tek dikkat etmeniz gereken kısım sadece en baştaki Shopier dükkan adı kısmı. Burayı doldurduktan sonra hesabınız zaten hızlı bir şekilde açılacak. Evet, ben şimdi sizlere örnek olması amacıyla hemen bir dükkan oluşturdum arkadaşlar. Dükkanımın adı da Kerim Demir Dijital. Tamamen örnek olması için açtım. Açar açmaz karşımıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Tabii ki kayıt esnasında ilk aşamalarda bu bilgileri bizden Shopier istiyor ve bu bilgileri eksiksiz bir şekilde girmemiz lazım. Hemen şöyle baktığımız zaman neler soruyorlar diye üyelik tipi kısmıyla hemen başlayalım arkadaşlar. Üyelik tipi kısmında bireysel, şahıs şirketi ve limited veya anonim şirketi olarak seçim yapabiliyorsunuz. 3 tane seçeneğiniz var. Biz burada aslında arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Yani sizin eğer bir şirketiniz varsa, yani fatura kesebiliyorsanız eğer, buradan tabii ki şahıs veya limited olarak seçim yapabilirsiniz. Ama şirketiniz yoksa veya istisnadan faydalanıyorsanız buradan bireyseli seçebilirsiniz. Hemen hızlıca bu kısımları dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci kısma. İkinci kısımda da bizden banka hesabımızın bilgilerini istiyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. O da vereceğiniz IBAN'ın buradaki isimle uyuşması gerekiyor. Yani ben başkası adına kendi Shopier hesabımdan para çekemiyorum arkadaşlar. Benim burada belirtmiş olduğum IBAN'ın sahibinin adı buradaki adla eşleşmeli arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor sadece. IBAN'ımızı da girdikten sonra yeni bir ekran geldi arkadaşlar. Burada Shopier bize bazı sorular soruyor. Ne tür ürünlerin veya hizmetlerin satışını yapmayı planlıyorsunuz demişler. Bunlar tabii ki hani öylesine sorulmuştur diye düşünüyorum ama siz yine de buraya ne satacağınızı açıklayabilirsiniz. Ben şimdilik buraya dijital ürünler yazacağım. Onun hemen altında arkadaşlar hangi platformlardan satış yaptığınızı işaretleyiniz demişler. Ben sosyal medya ve kendi internet sitemi işaretleyeceğim. Ve şimdi ilerleye basıyorum. Burada da bizden satış yapacağımız sosyal medya hesaplarımızın linklerini, bağlantılarını istiyor. Evet, bilgilerimizi girdik ve şu anda görmüş olduğunuz gibi başvurunuz işleme alındı dedi arkadaşlar.
Bilgilerde sadece satış yapacağımız yerleri sordular. IBAN bilgimizi istediler. Bunun gibi bilgileri girdikten sonra hızlı bir şekilde başvurumuzu tamamlamış olduk. Burada ne diyor? 24 saat içerisinde aktif hale getirilecektir. Tabi vermiş olduğunuz bilgilerde herhangi bir yanlışlık yoksa başvurunuz kabul edilecektir. Herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Evet, o hesabımız başvuru aşamasında olduğundan dolayı hesap özeti gibi kısımlara giriş yapamıyoruz. O yüzden ben size bizim Kerdem Shop adlı Shopier dükkanımız üzerinden paneli göstermek istiyorum. Paneli tanıtmak istiyorum. Nasıl kullanabileceğinizi anlatmak istiyorum. O yüzden şu an kendi Kerdem Shop hesabımıza geçtik arkadaşlar ve onun Shopier hesabındayız. Şimdi hemen size hesap özeti kısmını göstermek istiyorum. Bakın şurada sol kısımda bir panel var arkadaşlar. Burada biz dükkanımızla alakalı tüm ayarlamaları, tüm istatistikleri görebiliyoruz. En başta da hesap özeti var. Hesap özeti kısmı isminden de anlaşılacağı gibi bekleyen ödemelerimizi burada görebiliyoruz. Açık siparişlerimizi, toplam sipariş sayısını, bugüne kadar ne kadar para kazandığımızı, gün gün ne kadar para kazandığımızı bunları görebiliyoruz. Yani genellikle parayla ilgili arkadaşlar bu ana sayfa. Burada yaptığımız satış sayısını, ne kadar para kazandığımızı görebiliyoruz detaylı bir şekilde. Hemen sol kısma geçelim. Sol kısımda arkadaşlar ürünler diye bir sekme var. Hemen tıklıyorum ve iki tane seçenek karşımıza çıkıyor. Ürün listeleme ve satıştaki ürünler. Ürün listelemeye bastığınız zaman dükkanınıza bir ürün ekleyebiliyorsunuz ve dükkanınızdaki ürünle alakalı tüm güncellemeleri, tüm ayarlamaları burada yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya zaten birazdan geleceğiz. Daha detaylı bir şekilde burayı sizlere anlatacağım. Hemen onun altında arkadaşlar satıştaki ürünler var. Şu anda bizim dükkanımızdaki hali hazırda satışta olan ürünleri burada görebiliyoruz. Onun hemen altında siparişler var. Siparişlere bastığımızda da dükkanımızdan yapılmış son siparişleri görebiliyoruz. Tahsilatlar kısmı var. Tahsilat detaylarına bastığımız zaman da şu anda bekleyen bakiyemizi görebiliyoruz. Yani ne kadar para yatacak, kesinleşen bakiyemiz ne kadar, bunları burada görebiliyoruz. İadeler kısmı var arkadaşlar. Burada iade oluştura bastığınız zaman sipariş numarasını bu kısma girdiğinizde size yapılmış ödemenin iadesini burada isteyebiliyorsunuz. İndirimler kısmı var. Burası da arkadaşlar kullanımı çok basit olan yerlerden bir tanesi. Herhangi bir indirim tanımlamak istiyorsanız burada bu ayarlamaların her birini yapıyorsunuz ve indirim tanımlaya bastığınızda sizin belirlemiş olduğunuz kodla müşteriler belirlediğiniz oranda indirim kazanabiliyorlar. Dükkan yönetimi kısmı var. Dükkan seçeneklerine hemen gelelim. Arkadaşlar burada dükkanımızla alakalı önemli bilgileri değiştirebiliyoruz, güncelleyebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi az önce belirlemiş olduğumuz bir dükkan adı var. Dükkan link kısmı var arkadaşlar. Onun altında dükkan sloganı var. Biz mesela kaliteli ve uygun fiyatlı alışverişin keyfini çıkarın yazmışız. Siz de bu tarz bir şey yazabilirsiniz. Yani buralar tamamen size kalmış. Bu nerede gözüküyor diye soracak olursanız hemen göstereyim. Şöyle dükkana girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada Kerdem Shop yazıyor. Onun hemen altında da sloganımız var. Daha sonra e-posta adresi kısmı var arkadaşlar. Buraya da iletişim@kerdemdijital'i yazmışız. O da aynı şekilde burada gözüküyor. Sağ tarafta dükkan bildirisi var. Burası önemli arkadaşlar. Yani dükkanınıza giren kişiler Direkt olarak aslında bu yazıyı okuyacaklar. O yüzden buraya önemli olan bir şey varsa onu yazabilirsiniz. Biz mesela bu şekilde yazmışız arkadaşlar. Birazcık aşağıya doğru indiğimde burada yine kişiselleştirebileceğiniz ayarlar var. Mesela dükkan sayfam olsun, dükkan sayfam olmasın gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Burada birçok ayar var arkadaşlar. Hani biz bunları çok fazla ellemedik. Biraz daha özel ayarlar aslında. Hani bu tamamen size kalmış. Dükkan yönetimi seçeneğinde logo ve banner kısmına geldiğimizde de arkadaşlar isminden anlaşılacağı gibi dükkanınızın logosunu ve banner'ını ayarlayabiliyorsunuz. Biz dükkanımıza banner eklemedik arkadaşlar. Sadece logo ekledik. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani banner'a bilmiyorum çok gerek var mı ama logonuz arkadaşlar burada bilgi kısmında yazıyor ne kadar boyutlarda olacağı. Minimum 200'e 200 ve onunla aynı oranlarda yapabilirsiniz. Yani 300'e 300, 500'e 500 gibi bir logo tasarlayabilir ve dükkanınıza koyabilirsiniz. Hemen alta geldik kategori ekleme kısmına. Kategori eklemek de çok basit arkadaşlar. Buraya kategori adını yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, eğitim seti yazıyorum ben ve burada artı butonuna bastığımda direkt olarak dükkanıma yeni bir kategori eklenmiş oluyor. Dükkan yönetimi kısmında kargo ayarları bölümüne geldik. Kargo kısmı var. Bu tabii ki hani fiziki ürün satıyorsanız ilgileneceğiniz kısım. Dijital ürün satıyorsanız burada bir ayar yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama fiziki ürünler satacaksanız eğer buradaki ayarlamaları da yapacaksınız. Burada mesela kargolama ücreti var. Bu ücretleri değiştirebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz. Buralarla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim çünkü sürekli değişen şeyler tamamen size kalmış burası. Geldik entegrasyonlar kısmına. Entegrasyonlarda arkadaşlar uygulamalar bölümüne geleceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim dükkanımızda ekli olan eklentiler var. Bu eklentileri Shopier bizlere ücretsiz olarak sunuyor arkadaşlar. Yani sizler de tamamen ücretsiz bir şekilde tek tıkla kullanabilirsiniz. Bunlar nedir? Birazdan göstereceğim aslında ama dijital ürün teslimatı var. Yani örnek veriyorum, biz bir e-kitap çıkardık ki e-kitabımız var zaten. Birisi e-kitabımızı satın aldığında otomatik olarak teslim ediliyor arkadaşlar. Yani ben herhangi bir şeyle uğraşmıyorum. Müşteri ödemeyi yapar yapmaz e-kitap ona ulaşıyor. Ben e-kitabı onlara yollamıyorum. Shopier kendi kendine bu işi hallediyor. Bunun gibi bir eklenti var arkadaşlar. Bu eklenti bizim hayatımızı kurtarıyor aslında, öyle söyleyeyim. Onun altında ürün videoları var. Ürün videoları da ürününüze eğer video eklemek istiyorsanız bu eklentiyi kurabilirsiniz. Onun altında bu ürünleri beğenebilirsiniz var. O da arkadaşlar mesela birisi benim eğitim setime girdiği zaman, eğitim setimin satış sayfasına girdiğinde onun hemen altında bu ürünleri beğenebilirsiniz diye bir kısım açılıyor ve orada da e-kitabımı görüyorlar. Bu yüzden biz bu eklentiyi de ekledik. Şu anda bizim kullandığımız 3 tane böyle eklenti var arkadaşlar. Bu eklentileri nerede bulabilirsiniz? Hemen onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar appstore.shopier.com adresine gidiyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz gibi kullanabileceğiniz tüm eklentiler var. Bunların hepsi arkadaşlar ücretsiz. Bunları bu şekilde dükkanınıza ekleyebiliyorsunuz. Nasıl ekleyebilirsiniz? Mesela ben bu eklentiyi beğendim. Buna basıyorum arkadaşlar.
Daha sonra uygulamayı ekleye basıyorum. Beni direkt olarak Shopier hesabıma aktardı. Burada yapmamız gereken aşağıya doğru gelip uygulamayı kura basmak. Uygulamayı kura bastığınızda hesabınıza eklenti ekleniyor. Sol panelden devam ediyoruz. Hesap yönetimi kısmı var arkadaşlar. Burada tabii ki bilgilerimizi ve güvenliğimizi güncellemek için kullanabiliriz. Hesap bilgilerine gelelim. Burada üyeliğimizle ilgili bilgilerimiz var. Bu bilgileri değiştiremiyoruz arkadaşlar. Değiştirmek için büyük bir ihtimalle Shopier ile iletişime geçmeniz lazım. Banka bilgilerinizi burada güncelleyebilirsiniz. IBAN bilgilerinizi, telefon numarası, adres gibi birçok ayarı burada yapabiliyorsunuz. Hesap güvenliği kısmı var. Burada iki adımlı doğrulamayı açabilirsiniz. Bence kesinlikle açın arkadaşlar iki adımlı doğrulamayı. Google'dan size bir kod geliyor ve o kodla hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Bence buradaki güvenlik ayarlamasını da yapın arkadaşlar. Buradan da şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Evet, sol paneli sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi gelelim Shopier'ın kesintilerine. Arkadaşlar kesintiler ekranına geldim. Buraya gelmek için arkadaşlar sağ üst kısımdan logonuza tıklayın ve ücretlendirme butonuna basın. Bastığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada ne kadar işlem ücreti olduğunu görebiliyorsunuz. Bence Shopier'ın işlem ücretleri gayet uygun. Yani öyle çok yüksek işlem ücretleri yok. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Ne kadar çok satış yaparsanız işlem ücretleriniz o kadar azalıyor. Mesela aylık 15.000 ila 59.999 TL arasında satış yapıyorsanız %5,49 artı 50 kuruş sizlerden işlem ücreti alıyor satış başına. Burayı da daha detaylı bir şekilde isterseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz sizlerle beraber ürün listeleme kısmına geçelim. Evet, sol panelde ürünler bölümüne geldim ve ürün listelemeye tıkladım. Karşıma böyle bir ekran geldi. Burada arkadaşlar ürünümüzle alakalı, yani dükkanımıza ekleyeceğimiz ürünle alakalı tüm ayarları yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ürün adı, ürün açıklaması, satış fiyatı, stok adedi, onun dışında kategori, diğer seçenekler, yani her şeyi burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da sizlere hemen detaylı bir şekilde hem kendi ürünlerimden örnek vererek göstereceğim hem de burada sizlerle beraber canlı canlı yapacağız arkadaşlar. İlk kısımdan başlayalım. Burada ürün görseli yükleyin diye bir kısım var. Eğer video eklentisini eklemediyseniz arkadaşlar ürünlerinize video ekleyemezsiniz. Az önce nasıl eklenti kurabileceğinizi göstermiştim. Orada video ekleyebileceğiniz bir eklenti var. O eklentiyi kurmanız gerekiyor. O eklentiyi kurduğunuz zaman gördüğünüz gibi böyle bir şey gelecek karşınıza. Video burada ekleyebileceksiniz ama onu eklemediyseniz eğer sadece görsel ekleyebiliyorsunuz. Görsel eklemek için de isterseniz buraya tıklayarak bilgisayarınızdan seçebilirsiniz. İsterseniz de masa üstünden buraya sürükleyebilirsiniz. En fazla 5 tane görsel ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani video ile beraber 5 tane. İsterseniz 4 tane görsel, bir tane video ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben mesela e-kitabımda arkadaşlar 3 tane görsel eklemişim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Tekrar gelelim ürün listeleme kısmına. Hemen şöyle aşağıya doğru iniyorum. Burada arkadaşlar ürün adı kısmı var. Ürün adını çok fazla uzun tutmanızı önermem. Zaten ürünü açıklayabileceğiniz çok büyük bir alanınız var. Hemen alt kısımda ürün açıklaması kısmı var. Ürün adını sade ve net bir şekilde ürününüz neyse onu yazın. Hemen yan kısımda satış fiyatı var arkadaşlar. Satış fiyatını indirimsiz şekilde yazmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, biz şimdilik 299 999,90 yapalım şunu. Ürün adını da ben şimdilik arkadaşlar işte Kerim Demir finans eğitimi yapacağım. Örnek vermek amacıyla. Fiyatımızı girdik. Hemen yan kısımda TL olarak para birimini seçebiliriz. Zaten başka bir şey seçemiyoruz. Stok adedi var. Eğer dijital bir ürün giriyorsanız bunu şöyle 999 yazabilirsiniz. Çünkü dijital olduğundan dolayı herhangi bir stok sınırımız yok. Ama siz mesela buraya bir danışmanlık hizmeti ekliyorsanız buradaki stoğu tabii ki belirlemelisiniz arkadaşlar. Sonuç olarak sınırsız bir danışmanlık hizmeti veremezsiniz. Ama e-kitap satıyorsanız, eğitim seti satıyorsanız o zaman stok adedini sınırsız yapabilirsiniz. Yani 999 yazın. Zaten stok büyük bir ihtimalle bitmez uzun bir süre. Bu şekilde kalabilir. Ürün açıklaması kısmı var. Burası arkadaşlar size yine örnek vermek istiyorum kendi e-kitabımdan. Şöyle kendi e-kitabımın sayfasına girdim ve ürün açıklaması kısmını göstermek istiyorum. Ben ürün açıklamasına bayağı bir şey yazıyorum arkadaşlar. Yani burayı uzun tutmaya çalışıyorum. Uzun ve detaylı tutmaya çalışıyorum. Neler yazmışım? Burada arkadaşlar birazcık kendimden bahsediyorum. E-kitaptan bahsediyorum. Aşağıya doğru indiğimde de e-kitabın içeriğini yazmışım. Yani e-kitabın içerisinde nelerden bahsediyorum bunları yazmışım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra en alt kısımda da dikkat yazmışım ve dikkat edilmesi gerekenler, yani bu e-kitabı alacaksan bunları bilmen gerekiyor diye buraya da bunları yazmışım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siz de kesinlikle ürününüzle alakalı müşterinin bilmesi gerektiğini düşündüğünüz şeyler varsa buraya yazın. Çünkü müşterinin memnuniyeti her şeyden daha önemlidir. Müşteri bu şeyleri bilsin ve o şekilde satın alsın. Siz de böyle bir açıklama yazabilirsiniz. Tabi bu sizin ürününüze göre değişebilir arkadaşlar. Siz hani belki de fiziki bir şey satacaksınızdır. Belki bir ayakkabı, belki bir sweatshirt satacaksınızdır. O yüzden hani bu açıklama belki size uymayabilir. Ama genel olarak açıklama kısmını bu şekilde yazabilirsiniz. Açıklamayı da girdiğimizi varsayıyorum ve alta doğru geliyorum. Kategori seçimimiz var. Bizim dükkanımızda şu an iki tane kategori var arkadaşlar. E-kitap ve eğitim seti diye. Ben buradan mesela eğitim setini seçiyorum. Hemen yanda varyasyon ve opsiyon seçimi var. Burada arkadaşlar hemen opsiyon kısmını size göstermek istiyorum. Bu nedir? Opsiyon adı kısmı var. Bu arkadaşlar örnek veriyorum. Ben e-kitabım üzerinden yine sizlere örnek vereceğim. Mesela benim e-kitabım şu anda arkadaşlar 129 TL değil mi? Ben buna opsiyon olarak ekstra bir şeyler ekleyebilirim ve e-kitabın fiyatını yükseltebilirim. Hatta şimdi sizlerle canlı canlı bir örnek göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle e-kitabımın opsiyon kısmına geliyorum ve opsiyon adı kısmına şunu ekleyeceğim mesela. Kerim Demir ile 30 dakikalık görüşme yazıyorum ve fiyatına da tamamen sallıyorum. Yani 399,90 yazıyorum arkadaşlar. Şimdi ürünü güncelleye basacağım ve ne demek istediğimi hemen anlayacaksınız. Evet, görmüş olduğunuz gibi opsiyonumuzu ekledik. Ve müşteriler satın alırken arkadaşlar buraya geldiğinde buna tıklıyorlar ve bu opsiyonu da sepetine eklemiş oluyor. Yani hem e-kitabı satın alıyor hem de burada farklı bir hizmeti satın alabiliyor arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Ben şimdi hemen bunu kaldırıyorum birisi görmeden. Evet, opsiyon ekleme de bu şekilde arkadaşlar. Onun hemen altında özel listeleme var. Özel listelemede de arkadaşlar sipariş özelleştirme notu var. Müşteriye özel listeleme var ve Dijital ürün teslimatı var. Evet, en önemli kısımlardan birisi bu arkadaşlar. Bizim zaten hani şu anda dijital ürün satanların kesinlikle hayatını çok kolaylaştıran bir kısım var. Bu arkadaşlar Shopier'ın tamamen ücretsiz bir eklentisi. Geçtiğimiz yıllarda böyle bir şey yoktu. Birisi bir şeyi satın aldığında biz manuel olarak o kişiye yolluyorduk. Ama artık örnek veriyorum, birisi benim e-kitabımı satın aldığında ben buraya arkadaşlar e-kitabımın PDF'ini ekliyorum ve müşteri satın aldığında otomatik olarak o PDF'e ulaşabiliyor. Yani otomatik teslimat oluyor aslında. Burada gördüğünüz gibi zaten açıklamada da yazmışlar. Bu alana dosyayı yükleyerek müşterilerinizin satın aldıkları dijital ürünü sipariş ardından hemen indirmelerini sağlayabilirsiniz demişler. Bu da gerçekten Shopier'ın bence en güzel özelliklerinden bir tanesi. Buraya arkadaşlar oluşturmuş olduğunuz dijital ürünün PDF olabilir, JPEG olabilir, PNG olabilir, artık ne satıyorsanız, yani nasıl bir ürün oluşturduysanız buraya ekliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Burada bildiğim kadarıyla arkadaşlar bir boyut sınırı var. Yani siz gidip de buraya herhalde 10 GB, 20 GB'lık bir dosya ekleyemiyorsunuz diye biliyorum. O yüzden e-kitap gibi bir şey satıyorsanız burayı kesinlikle kullanmalısınız. Ama onun dışındaki bir şey için kullanılabiliyor mu onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Yanlış bir bilgi vermek istemem. Sağ kısımda diğer seçenekler var. Buraya geldik. Burada önemli bir kısım var. Size az önce söyledim ki arkadaşlar indirimsiz fiyatını giriyoruz. Burada 299,90'ı girdik. Hemen altına geliyorum arkadaşlar. İndirimli ürün. Üründe indirim var diyorum ve indirimli satış fiyatını giriyorum. Hemen şöyle 199,90 yazıyorum arkadaşlar ve şu anda ürünümüzde indirim varmış gibi gösteriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi 299'dan 199'a düşürmüşüz. Yani bu normalde de kullanabileceğiniz bir özellik, yani gerçekten kullanabileceğiniz bir özellik ya da sadece daha güzel gözükmesi için kullanabileceğiniz bir özellik. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Ürün tipi kısmı var. Burada fiziksel ve dijital olarak seçebilirsiniz. Dil seçeneği olarak Türkçe ve İngilizce var. Türkçeyi seçebilirsiniz ve ürünü satışa çıkara basıyorum arkadaşlar. Evet, görsel yüklemediğimiz için ürünü listeleyemedik. Ürünü sırf listeleyebilmek için, yani size gösterebilmek için şu an kendi fotoğrafımı ekledim görsel olarak. Tabii siz buraya kendi ürününüzün görselini koyacaksınız veya videosunu. Şimdi hemen ürünü satışa çıkara basalım. Evet, ürünümüz listelendi arkadaşlar. Linkini bize verdi. Linke tıkladık ve ürünümüz şu an karşımızda. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle beraber bir ürün listeledik. Tabii ürün açıklaması falan şu anda yok çünkü yazmadık. <laughs> Ürün açıklamasında girdiğinizde tabii ki çok daha güzel gözükecek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 299 lira indirimsiz fiyatı, 199 lira indirimli fiyatı. Fotoğrafımızı buraya ekledik. Başlığımız burada ve size videonun başlarında eklentiler kısmında söylediğim gibi bu ürünleri beğenebilirsiniz diye bir eklenti var. O eklentiyi kesinlikle kurun arkadaşlar.
Bu şekilde sizin bir ürününüze bir müşteriniz girdiğinde, aşağıya doğru indiğinde direkt olarak karşısına sizin dükkanınızdaki farklı ürünler de gösteriliyor. Biz bu sayede gerçekten çok farklı satışlar yapabiliyoruz. Yani örnek veriyorum, birisi e-kitabımızı satın almaya girdiğinde eğitim setimizi görüp onu da satın alabiliyor. Bu sizin dükkanınızda da çok farklı satış rakamları oluşturabilir. O yüzden bu ürünleri beğenebilirsiniz, eklentisini bulun ve kesinlikle kurun arkadaşlar. Bunu da sizlere tavsiye ediyorum. Bu video işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.